Allah razı olsun Cemal abi, ben seni çok uzun zamandır görmedim ya. Cemal abi. Kahraman'a bir şey mi?
Hacer maşallah forma güzel olmuş.
Evet, değil mi? Yakışmış. Benim kızım bile giy.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Bana da para verir misin? Eyvallah, teşekkür ederim. Benim ihtiyacım o. O iş. Onu bize verebilir. Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Tamam, önden gidecekler.
Kolay gelsin. Eyvallah ablacığım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun. Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Çiftimizin evlenme akitlerini yapmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Çiftimiz adına ve aileleri sağ olun. Evet, hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle nikah akdimizi başlatıyorum. Önce çiftimizi tanıyalım hanımefendi. Adınız ve soyadınız.
Sevilay Görkem.
Peki, beyefendi adınız ve soyadınız? Mehmet Çok kızı Sevilay Görkem hanımefendi Sayın Atillaoğlu Mehmet Çok Parlamış beyefendi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Kıymetli şahitlerimiz, çiftimizin evlenme beyanlarını duydunuz.
Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun.
El birliğiyle kurdu çadırı. Oğlunun çadırı.
Önden gidin, broşürler dağıtın gidin.
Merhaba, kolay gelsin.
Yoksa olmaz yani.
Kolay gelsin. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Kolay gelsin.
Evet.
Kimse?
Hep birlikte ayağa kalkacağız.
Şu anda yok abi benim tanıdığım.
Cenab-ı Allah bizlere bir daha böyle
Yani bu arkadaşlar, siyaset yapan arkadaşlar düzgün olanlarını tenzih ediyorum.
Elhamdülillah ayın dokuzu itibariyle milletvekili aday listelerinin açıklanması ve Yeniden Refah Partisi birinci sıra milletvekili adayı olması olmamız hasebiyle Kahramanmaraş halkı kendi sokaklarında yetişmiş, Kahramanmaraş'ın esnafı olan ve Kahramanmaraş'ın derdiyle dertlenen, altı Şubat depreminde kendisiyle bu deprem acısını, bu felaketi yaşayan ve kimisinin kardeşi, kimisinin evladı, kimisinin çocuğu yerinde gördükleri Muhammed Aydoğar'ı şahsımı bağrına bastı. Bizler de bu teveccühün, bu ilgi ve alakanın inşallah karşılığını Kahramanmaraşlı kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız bizlere teveccüh gösterir, oylarını Yeniden Refah Partisi'nden yana tercih eder, kullanırlarsa Ankara'da onları temsil edeceğiz. Ankara'da bir vekilleri değil, bir evlatları olacak, bir kardeşleri olacak, bir abiler olacak. Bizden küçükler için söylüyorum bunu. Bu vesileyle tüm Kahramanmaraşlı halkına selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olunuz, sağ olun.